Arkadaşlar merhaba. Makine öğrenmesi derslerimize devam ediyoruz. Bir önceki bölümde KNN algoritmasının teorisinden bahsetmiştik. Bu bölümde ise yine KNN algoritmasının Python programlama dilini kullanarak örnek bir uygulama ve proje geliştirerek daha çok pekişmesini sağlayalım. Yine bir önceki bölümlerde aşina olduğunuz gibi Jupyter Notebook'u çalıştıralım arkadaşlar. Jupyter Notebook çalıştıktan sonra makine öğrenmesi klasörümüz vardı bizim daha önceden oluşturduğumuz. Yine buraya girelim. Buraya bu sefer farklılık olsun. Daha önceki datalarımızı herhangi bir path'ten yüklüyorduk. Şimdi bir datanın Jupyter Notebook'a upload edilerek direkt path vermeden ismiyle beraber kullanılmasına örnek olsun diye bir uygulama yapalım. Buradan upload'a tıklıyoruz arkadaşlar. Dosya dizinimiz neredeyse oraya gidiyoruz. Ve oradan dosyamızı direkt aç diyerek upload etmemizi sağlıyoruz arkadaşlar. Artık dosyamız burada. Buradaki oluşturacağım IPython notebook uzantılı dosyam benim direkt artık bu orijinal CSV dosyamı görecek arkadaşlar. Şimdi gelin birlikte programlamaya, kod yazmaya başlayalım. Yine Python 3 açalım bir tane. Untitled kısmında bu sefer KNN diyelim. Ve başlayalım arkadaşlar. Neydi? İlk önce biz kütüphanelerimizi yüklüyorduk. Değil mi? Pandas kütüphanemizi görselleştirmek için Matplotlib. Bunları artık aşinasınız arkadaşlar ve çalıştırıyoruz. Evet, kütüphanelerimiz çalıştı. Şimdi datamızı okuyacağız. Datamızı yükleyeceğiz. Ne yapıyoruz? Bir yine data değişkenimizi oluşturuyoruz. Pd read csv. Evet, daha yeni ki yaptığımız işlem burada geçerli. Daha önce arkadaşlar biz buraya işte bir path veriyorduk. D, C, Linux olursa home atıyorum. Bir dizinin altında bir path veriyorduk. Ama biz ne yaptık? Buraya datamızı upload ettik. Artık buradaki dosyayı direkt görüyor olacak buradaki uygulamamız. Evet. Datamızdan da örnek olsun diye head komutuyla görüp görmedim bakın. Evet arkadaşlar, datamızı yükledik. Datamızı artık yükledik. Bayağı çok değişkeni olan, bayağı çok kolon olan bir dataset. Bu dataset ne arkadaşlar? Biz KNN teori dersinde kötü huylu mu iyi huylu mu bir kanser teşhisinden bahsetmiştik.
Örnek uygulamamızda onun üzerine geliştirmeye çalıştım. Bu dataseti Kaggle üzerinden de elde edebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki bilgiler benim de çok aşina olmadığım şu area mean, perimeter mean gibi şeylerin ne olduğunu daha ayrıntılı Kaggle'daki veri setinden görebilirsiniz ama genel olarak bu dataset iyi huylu mu kötü huylu mu bir kanser hücresinin bilgilerini tutan veri setimiz. Burada diagnosis dediğimiz yer bizim için M kötü huylu bir kanser hücresini, hatta şuradan B'li de bir tane gösterelim. Kapatalım diyezle. Sonra diyelim ki data.tail. Evet, gördüğünüz gibi de sondan gösterim yaptım şimdi de. Bu da B'de benim için iyi huylu kanser hücresini temsil eden kategorik değişkenlerim arkadaşlar. Peki radius mean'i biliyorum mesela. Bu nedir? Tümörün yarı çapını söylüyor. Aynı şekilde texture mean de işte tümörün dokusunu, area mean tümörün kapladığı alanı gibi bilgiler tutuyor arkadaşlar. Veri setimi genel olarak böyle söyleyebilirim. Ben şimdi bu veri seti içerisinde siz de fark ettiyseniz arkadaşlar bazı şeyler var ve bunları ben istemiyorum. Mesela şu ID kolonunu istemiyorum. Kendiliğinden getirdiği garip bir şey. Ve şurada en sonunda unnamed var ve ne olduğunu bilmedim. Şimdi bu kolonlarımı ben data veri setimden çıkartmak istiyorum. Bunu daha önce hatırlarsanız şuraya bir işte use col yazarak istediğimiz kolonları getirmiştik. Ama bu sefer biraz daha farklı bir yöntem izleyelim. Evet arkadaşlar, ne yaptım? Datamı ID ve unnamed kolonlarını istemiyordum. Yukarıda görüyorsunuz var bu kolonlar. Ben bu veri setim içerisinden bu kolonlarımı sildim. Gördüğünüz üzere yok artık. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Biz şurada diagnosis'i ne demiştik? M benim için kötü huylu kanser hücresini temsil ediyor. B de benim için iyi huylu kanser hücresini temsil ediyor. Burada şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Verimizi daha tanımaya başlayalım ve veri setimizi şöyle ikiye bölelim. Diyelim ki kötü huylu kanser hücreleri bir data setim, iyi huylu kanser hücrelerinde bir data setim olsun. Bunun için ne yapacağım arkadaşlar? Kötü huylu kanser hücrelerini arayacağım veri setim içerisinde. Data nokta data'nın hangi kolonu? Diagnosis kolonu. Bunun için eşittir M diyeceğim. Aynı şekilde B için de data içerisindeki data diagnosis kolonunun içerisindekilerini B olarak vereceğim. Şimdi ben veri setlerimi böyle ayırdım. Bakalım nasıl bakacağım. Artık benim için veri seti M için M harfiyle temsil ediliyor. Info diyelim.
Evet arkadaşlar, ne yaptı? Kötü huylu kanser hücrelerini tuttu, benim için ayırdı ve 212 tane satır varmış. Diagnosis kolonum objeymiş, ID'm integer'miş, geri kalanların hepsi float değerindeymiş. Hakeza aynısını B için de bakalım. B'de kaç tane datam var? Onu görelim ve B hakkında bilgi alalım. Burada da arkadaşlar 357 tane kolon varmış. Aynı şekilde bu değerler için de geçerli arkadaşlar. Şimdi ben burada biraz daha datamı tanımak için görselleştirme yapayım. Nasıl ayırmış benim için veri setim içerisinde datam nasılmış? Biraz daha görselleştirmeye çalışayım arkadaşlar. Bunun için ne yapacağım? Matplotlib kütüphanesini kullanacağım. Plt title verelim önce bir tane. Title. Title'ımız ne olsun arkadaşlar? Kanser hücreleri. Evet. Daha sonra ne olsun? Plt dot xlabel. Bunları veri görselleştirme kısmından da aşinasınız arkadaşlar. Neyi alalım burada? Radius mean. Radius mean benim için neydi arkadaşlar? Radius mean benim için kanserin dokusuydu. Ve diğer bir değişkenimizde ne olsun? Texture mean, yani o da dokusu olsun aynı zamanda. Gelelim. Radius mean diyelim. X label'ım radius mean. Aynı şekilde plt.y label. Bu da ne arkadaşlar? Texture mean. Evet, X ve Y label'larımı belirledim. Sonra plt dot scatter plot yazdırıyorum. Diyorum ki M'deki datamı bölmüştüm ya artık. Radius mean virgül yine M'deki texture mean. Bu benim için ne arkadaşlar? Kötü huylu kanser hücreleri. Color verelim. Bunlara red olsun bu. Ve bir tane de label atalım. Yani isimlendirelim. Diyelim ki kötü huylu, kötü huylu. Aynı şekilde texture için de yapacağım. Bu sefer de iyi huylu kanser hücrelerimi göstermem gerekiyor.
Mean. Evet. Color. Bunlar da benim için iyi huyluysa arkadaşlar mavi ile temsil etsinler. Yine label olarak verelim. Diyelim ki iyi huylu. Evet, bunları yaptım. İki tane scatter plot çizdirdim. Bunları birleştireceğim artık arkadaşlar. Neyle? Legend'la birleştireceğim. Daha sonra da bunları arkadaşlar çizdireceğim. Show ile. Hata aldık. Maviyi çizmedi. Maviyi neden çizmedi arkadaşlar? Yanlış yazdık çünkü şurada bir tane T fazlamız var. Evet. Düzelttik arkadaşlar onu da. Veri setimi biraz daha yakından tanıyorum arkadaşlar. Kanser hücrelerimi çizdirdim. İyi huylu ve kötü huylu olarak böldüm. Gördüğünüz gibi bana iki tane scatter plot'un birleştirmesiyle güzel bir görsel elde etmiş oldum. Burada karışık veri setleri mevcut. Şu arka taraflarda kırmızıları da görüyorsunuz. Ben mavilerin içerisinde kırmızılar da var. Şimdi arkadaşlar benim için makine öğrenmesi neydi? Bütün sayılardan olması gerekiyordu. Yalnız benim iyi huylu ve kötü huylu kanser hücrelerimi tuttuğum kolon kategorik değerde M ve B'yi temsil ediyor. Bunu ne yapmam lazım? Benim makine öğrenmesinin anladığı dile çevirmem lazım. Şimdi öncelikle bu değere bakayım ben. Diagnosis dersem arkadaşlar benim için gördüğünüz gibi işte 568 satırlık veri setimin içerisinde M ve B'lerin olduğunu görüyorum. Ben bunları ne yapacağım arkadaşlar? Makine öğrenmesi için 0 1'e ve rakama dönüştürmem lazım. Diyeceğim ki bunun için data diagnosis kolonunu benim için al. Bir değişken olarak ata. De ki bir tane döngü yazacağız. For x in data nokta diagnosis. Ne dedim arkadaşlar ben böyle yaparak? Data diagnosis kolonundaki hepsini gez. Eğer x eşitse m'ye, buna 1 de, eğer m'ye eşit değilse 0'de. Böylelikle ne yaptım arkadaşlar? Bütün kolonundaki m'leri tuttum, işte kötü huylu kanser hücrelerini 1'e eşitledim. İyi huylularını da 0'a eşitledim. Şimdi bakalım arkadaşlar benim dizinim, datam nasıl hale geldi.
Evet. Gördüğünüz gibi bütün datamı düzenledi. M'lerin yerine 1 yazdı. B'lerin yerine de 0 yazdı. Artık makinem, machine learning algoritmam bunun üzerinde çalışabilir. Bu çalışmayı yaptıktan sonra da arkadaşlar ne yapacağım ben? Diğer önceki makine öğrenmesinden de hatırlıyorsanız X test, X train, Y train, Y test olarak datamı bölüyordum. Yalnız bunun için datamı böldüğümde benim karşılaştıracağım kolonu veri setimin içerisinden çıkartıyordum. Şimdi data diagnosis ile ben en sonunda bir karşılaştırma yapacağım. Diyeceğim ki benim tahminlerim Y testim elimde olmasına rağmen X testi vererek Y testi tahmin ettirmeye çalışacağım. Bunun için ne yapacağım? Data diagnosis kolonum benim için olmayacak. Peki bunu yukarıdaki yaptığımız benzer işleme göre yine bir tane değişkene atayalım. Data 1 olsun bu. Diyelim ki data nokta drop. Şimdi o kolonları çıkartmam lazım benim. Çünkü veri setimin içerisinde tahminde bulunduracağım onları. Hangi kolonları çıkartıyordum arkadaşlar? ID, unnamed yine istemiyorum. Ve diagnosis kolonunu da çıkartacağım ki bunu tahmin ettireyim. Değil mi? Bu veri setimin içerisinde olmasın. Bütün satırlarıyla sil dedim. Artık benim için veri setim data 1'den ibaret oldu. Bunu da nasıl gösterelim? Data nokta head 5 satır göstermemiz yeterli olacaktır. Şunları ne yapacağız? Data nokta 1 olacak arkadaşlar. Çünkü öbür datayı gösterdi. Evet. Ne yaptı? ID'yi, diagnosis'i ve unnamed kolonunu kaldırdı. Benim için artık X-train setim bu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Artık makine öğrenmesine, model oluşturmaya ve datamı split halinde bölmeye başlayalım. Bunun için ne yapıyorduk arkadaşlar? Scikit-learn kütüphanesini kullanıyorduk. Değil mi? Neydi? Model selection kullanıyorduk. Import train test split. Değil mi arkadaşlar? Daha sonra ne yapıyorduk? X train, X test, Y train ve Y test eşittir train test split class'ını kullanarak neydi benim için şeyim artık data birim ve data dizindeki Diagnosis kolonum. Ne dedim arkadaşlar? Artık şuradaki benim için veri setimle yukarıdaki genel veri setimdeki diagnosis kolonlarını test ve train olarak böleceğim. Bunu da nasıl böleceğim? Yine literatüre göre test size %33'tü hatırlarsanız. Random state'i de her seferinde karışık versin. 0 olarak verdim. Evet, şimdi benim için veri setimi böldü arkadaşlar. Test ve train olarak. Ne yapacak? Şimdi gelin beraber bakalım buna. Ne diyorduk? X train. X büyük oldu. Onu küçük yapacağız arkadaşlar. Evet. Veri setimi benim için eğitmek için böldü arkadaşlar. 568 satırım vardı. Bunun 3'te 2'sini aldı. 321 kolonu aldı benim için. X train'im artık bundan ibaret. Diğerlerini göstermeyeyim. Çok fazla yer kalmasın. Benim için de en son tahminle gerçek veri setimin içerisindeki veriyi göstermek için ne yapacağım? Bu Y testi kullanacağım arkadaşlar. Değil mi? Tahmin değerlerimle Y testi ne kadar bildiğimi göstermeye çalışacağım. Bu da 188 kolondan oluşuyormuş. Şimdi bunları da yaptıktan sonra artık train ve testimi de gösterdikten sonra ne yapalım? Model oluşturmaya geçelim arkadaşlar. Model oluşturalım. Bunun için ne kullanıyoruz biz? Scikit-learn'in yine Neighbors class'ını kullanıyoruz. Import knn fire. Evet. Şimdi bu sınıfı kullanıyoruz. Bu sınıfı kullandıktan sonra bir tane knn değişkeni atalım. Diyelim ki k neighbors classifier n neighbors eşittir 3. Şimdi ben ne yaptım arkadaşlar? Gittim dedim ki ben işte KNN algoritmasının sınıfını çağırdım ve bu sınıfta da neighbors'u yani komşu noktaları temsilen 3 dedim. Bu default'ta 3 ya da 5 olarak gelebilir. Ama ben burada yine bu değeri set ettim. Bu ne demek arkadaşlar? Teori dersinde anlattığımız bir noktaya en yakın noktaları bularak o noktanın hangisine daha yakın olduğunu tahmin etmeye çalışıyorduk.
Ve 3 değeri vermiştik hatırlarsanız. Burada da onu yapmaya çalışıyorum. Diyorum ki benim tahmin edeceğim datamın yakınındaki 3 noktayı seç ve burada tahminde bulun. Yani bu benim için 3 değeri K değerim olmuş oluyor arkadaşlar. K değerim olmuş oluyor. Bu işlemi de yaptıktan sonra artık datamı öğretmeye başlayacağım. Nasıl öğreteceğim? Knn.fit, buralara alışkınsınız. Train datamla, X train datamla, Y train datamdan bunları öğren diyorum. Öğrendikten sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Tahminime geçeceğim. Tahminime de neyi vereceğim? KNN'deki predict yine yardımıyla X testimi vererek Y testimi tahmin ettirmeye çalışacağım. Burada bir hata aldık. X train. Şunu yanlış yazdık arkadaşlar. Evet, modelimi de oluşturdum. Modelimi de oluşturduktan sonra şimdi ben tahmin değerlerimi bakmak istiyorum arkadaşlar. X testimi verdim ve Y testimi tahmin ettirdim. Gördüğünüz gibi benim için bunları tahmin etti. Peki doğru ne kadar doğru tahmin etti ya da Y testi de görelim. Y testte nasıl görelim? Print Y test. Bunlar da benim gerçek datalarım. Gerçek datalarımı da gösterdim. Bunu yukarıdaki gibi gösterelim arkadaşlar. Biraz daha mantıklı olsun. Bu kolon olarak gösterdi. Biz bunu neye dönüştürelim? Liste dönüştürelim. Liste dönüştürmek için de yine Python derslerinden hatırlayacağınız gibi başına gelip list yazdığımda bana list halinde verecektir. Şuraya bir tane parantez koyduk mu bu iş tamamdır. Evet arkadaşlar. Benim tahmin değerim 1 0 0 1'miş. 1 0 0 0 diye gidiyor. Bazılarını bilmiş, bazılarını bilememiş. Gözlemle bakabildiğimiz kadar bu ortada. Ama benim bu tahminimin ne kadarını bilmiş? Yani tahmin değerlerim, gerçek veri setimin içerisindeki başarı oranım, skor oranım ne? Bunu nasıl görebilirim arkadaşlar? Bunu da şöyle görebilirim. Yine KNN algoritmasının değişkenini kullanarak skor değeri var. Skor değerimiz ne işe yarıyor arkadaşlar? Benim X testimden tahmin değerlerimle Y testimi karşılaştırıyor ve diyor ki bana senin tahmin başarı oranın, senin skorun 0.93'müş. Yani %93'lük bir başarı ve tahmin oranı elde etmişim arkadaşlar. Ben X testimi verip Y testimi elde ederken, yani kötü huylu kanser hücresi ile iyi huylu kanser hücresini %93 oranında ben başarılı bir şekilde ne yapmışım? Bulabilmişim arkadaşlar. Bu bayağı yüksek bir değer. Ama bu değerleri biraz daha yükseltebilir miyiz? Değiştirebilir miyiz? Mesela ben şurada K değerini 5 yapsaydım benim başarı oranım ne olacaktı? Yani Kötü huylu ve iyi huylu kanser hücresini tespit etmek için sorduğum noktanın etrafındaki 5 tane datayı alarak bu işlemi yapsaydım benim tahmin başarım kaç olacaktı? Mesela bunu beraber gelen test edelim. Burada %93'müş. Şimdi bunu çalıştırdım tekrar. Tahminimi yaptım. Y testle karşılaştırdım ve skor gördüğünüz gibi %94 oldu arkadaşlar. Başarı oranını neredeyse 1,5 bir kat daha arttırdım. O zaman aklınıza şu soru gelebilir arkadaşlar. Ben buradaki K değerini ne yapmam lazım? Yani ben burada 3 yaptığımda %93 aldım. 5 yaptığımda %94 aldım. Peki benim için en optimum K değeri ne? Bunu nasıl bulacağım? Şimdi ne yaptım arkadaşlar ben? En optimum K değerini bulabilmek için bir kod yazdım. Benim için bir for döngüsü yazarak K değerim 1 iken bir skorun sonucunu bulacak. 2 iken, 3 iken, 4 iken 15'e kadar range değerine göre bu skorları bulacak arkadaşlar. Her biri için tekrar çalıştıracak bu kod bloğunu. Daha sonra ne yapacak? Gidecek X öğrenme ile Y öğrenmenin modelini oluşturacak. Fit edecek ve skorları da X testten Y testi tahmin edecek. Yani şuradaki aslında yaptığımın aynısını buraya verdim. Bir for döngüsüne soktum sadece. Daha sonra da dedim ki bunu benim için daha anlaşılır hale getirmek için veriyi görselleştir. Bunun için de her bir 1'den 15'e kadar olan skorları göstererek benim için en optimum K değerini bul dedim arkadaşlar. Şimdi hatırlarsanız ben 3 verdiğimde %93'tü. 5 verdiğimde %94'e falan çıktı. Şuralara çıktı. Görüyorsunuz arkadaşlar, K değerim arttığı sürece benim için tahmin değerim de artıyor. Ta ki nerede? İşte 10'larda 11'lerde artık düz bir çizgiye geliyor. O zaman benim için en optimum K değeri 10, 11, 12. Mesela bunu gelin test edelim. Diyelim ki K değerim benim için 12 olursa ne olur skorum? %96'ya çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da modeli tune etme yöntemlerimizden ve en optimum K değerini bulma işlemlerinden bir tanesi. KNN algoritmasını daha iyi pekiştirdiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Çok simple bir algoritma çeşidi ama çok da kullanılan, çok da karşımıza çıkan bir algoritma çeşidi. Gördüğünüz gibi iyi huylu ve kötü huylu kanser hücrelerini tespit ettik beraber. Bu dersin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.